Sosyal medyada birçok kişisel gelişim ve vücut geliştirme ile ilgili içerik var. Bunların bazıları kıytırık yazılardan oluşan editli videolarken bazıları da cidden işin içinden gelen insanların sundukları içerikler. Mutlaka sizin de karşınıza çıkmıştır bunlar. Erkeklerde vücut geliştirme merakı hayatlarının bir döneminde mutlaka acaba dedirtmiştir. Şahsen ben de bir dönem yapmıştım. İnsanı zinde ve diri tutmak için spor harika bir şey. Ancak işi vücut geliştirmeye çevirdiğinizde bazen abartıya dönebiliyor. Daha çok, daha çok derken bazı insanlar steroidlere yönelmeye başlıyor. Bu da aslında vücuttaki kasların gelişmesine etki etse de ileriye dönük problemler doğurabilen bir şey. Dünyanın birçok yerinde kullanımı yasaklanmış bazı anabolik steroidler var. Güreş dünyasında da tanıdığımız bazı isimler bu tarz maddeleri kullanıp vücut gelişimlerine etki ettiler. Bu videoyu internette denk geldiğim bir yazıdan esinlenerek yapıyorum. Her şeye başlamadan önce bu takviyelerin uzun vadede çok zararlı olduğunu söylemekte yarar var. Hayatınız bu kadar ucuz olmasın. Keza yıllar önce bir arkadaşımı merdiven altı iğnelerden dolayı kalp krizinden kaybetmiştim. Vefat ettiğinde henüz 25 yaşındaydı. Şimdi sizlere güreş dünyasında steroid kullandığını kabul etmiş ve asla kabul etmeyen bazı güreşçilerden bahsedeceğim. Herhalde bahsedeceklerim arasında en tanınmış kişi olan Hulk Hogan'la başlamak en doğrusu olacaktır. Futbolda Pele, basketbolda Jordan, boksta Muhammed Ali neyse Hogan da profesyonel güreş için o. İşin dünyadaki ilk büyük süperstarı ve en çok yayılmasına sebep olan kişi. Hulk Hogan'ın vücuduna baktığınızda zaten steroid kullandığını anlayabilirsiniz. 1970 ve 80'lerde tam 14 yıl boyunca bu işi yaptı. 90'larda ise işler karışacaktı. Hogan 80'lerin ortalarından sonra o kadar yükseldi ki tüm dünya onu konuşmaya başladı. Steroid kullandığı yönünde söylentiler yayılıyordu. 1991 yılında katıldığı Arsenio Hall Show'da iddiaları yalanlayarak steroid kullanmadığını söyledi. Hogan, milyonların gözü önünde göz göre göre yalan söylemişti. WWE'nin neredeyse kapanmasına sebep olacak olan steroid davalarında başrol Hogan'dı. İşte tam olarak o dönemlerde kullandığını itiraf etti. Köşeye sıkıştığında ise steroid karşıtı birçok etkinlikte boy gösterdi. Hogan o kadar büyük bir yıldızdı ki ondan sonra kim o büyük kişi olacak tartışmaları hep yapılıyordu. WWE'nin bizzat istediği üzere Ultimate Warrior o kişi olmaya hazırlanıyordu. WWE şampiyonu da olmuştu ancak devamı gelmedi. Genel olarak çok fazla isteği olan bir karakter olduğundan WWE ile anlaşamadılar. WWE de onun neredeyse Hoganvari isteklerine red yanıtı veriyordu. Bir şekilde yine şirkette devam ediyordu. Güreş kariyeri boyunca steroid kullandı. 1992'de geri döndüğünde kendisi en tepelere çıkarılacaktı ama demin de anlattığım üzere hükümetin soruşturmalarından dolayı onu arka plana çekmek zorunda kaldılar. Çünkü çok fazla steroid kullanımı vardı. Dava sürecinde WWE'deki güreşçilerin %85'inin kariyerlerinin bir döneminde illaki steroid kullandığını söyledi. 2014 yılında Hall of Fame olduktan birkaç gün sonra hayatını kaybetti. Steroidlerin bunda etkisi olduğu düşünülüyor.
Hogan sonrası gelecek büyük isim gözüyle bakılan Warrior olmadı. Bret Hart da Amerikalı olmadığı için milliyetçi Amerikalı en tepe karakter figürüne uymuyordu. Lex Luger tam olarak o kişi olmak için hazırlanmaya başladı. Güreş öncesindeki futbol yıllarında aslında steroid kullanmaya başlamıştı. Güreşte de Vince McMahon'in kapak yıldızı figürü beklentisi hep göze hitap eden kaslı adamlardı. Luger buna uyuyordu. Daha da uymak için steroid kullanımına devam etti. Zirve karakter o da olamadı. Kariyeri bittikten sonra da günümüzde steroid kullanımının zararları üzerine insanları aydınlatmaya devam ediyor. İnsanların kendisi gibi yanlış yollara sapmayıp doğru hedefler koymaları için çabalıyor. Madem steroid kullandığını kabul etmiş eski güreşçilerden bahsediyoruz, şimdi daha da eskiye dönelim. Hogan'a esin kaynağı olmuş birinden bahsedelim. Superstar Billy Graham. WWE'nin adı WWF değil, WWWF olduğu dönemde 1977 yılında ana şampiyon olmuş bir adamdan bahsediyoruz. Hatta Bruno Sammartino'nun 1237 günlük kemer saltanatını hileyle bitiren adam. Şüphesiz çok üst düzey bir isimdi Billy Graham. Ancak güreş dünyasında steroid kullanımının en önde bayrak taşıyanıdır da aynı zamanda. Güreşe bizzat steroidi sokmuş adamlardan biri. 1960'larda steroid yasa dışı kabul edilmeden önce leblebi gibi alıyordu bunu. Aslında o dönem steroid yeni yeni yayılıyordu ve uzun vadeli sorunlar çıkarabileceği henüz bilinmiyordu. Güreşe steroidi getirmiş adamların dediğim gibi başında gelir Billy Graham. Güreşten anlamayanlar için Ruffles yiyen dayı, güreşi bilenler için Ryback de steroid kullandığını itiraf etmiş güreşçilerden biri. Anormal bir fiziği var zaten. Tam olarak yeni nesil Goldberg gibi değer görse de benim gözümde maalesef hiçbir zaman o noktada değildi. Onu aslında Nexus'taki Skip Sheffield zamanlarından beri takip ederdim. O zamanlarını daha çok severdim. Kendisi 19 yaşındayken steroidlerle tanıştı. Vücut geliştirme şampiyonu Jay Cutler, Ryback'e o yaşlarındayken steroidi tanıttı. Devamında da WWE'ye gelmesine sebebiyet verecek o fiziğine ulaştı. CM Punk ona steroid guy diyordu. Kendisi de hiçbir zaman steroid kullandığını reddetmedi. Herhalde bu videonun en ünlü kişisine geldi şimdi sıra. Dwayne Johnson yani The Rock. Kendisi şu an sosyal medyada dünyada en çok takipçisi olan aktör. Babası Rocky Johnson gibi güreşe dönmeden önce Amerikan futbolu oynuyordu. Miami Üniversitesi'nden sporcu bursu alabilmek hayaliydi ve bu yüzden biraz vücudunu geliştirmesi gerekiyordu. Spor yaparken bir yandan da steroid kullanıyordu. The Rock bunu hiçbir zaman reddetmedi ancak kullandığı maddelerin tehlikeli olabileceğini bilmiyordu. WWE'de ünlenmeye başladıktan sonra geçmişe dönük şekilde birçok kez steroidden dolayı eleştirildi. Hatalardan ders çıkaranlardan biridir kendisi. Steroid kullandığını kabul eden bazı kişilerden sonra asla kabul etmemiş kişilere de değinelim. Elbette sadece bazı kişilerden bahsedeceğim. Herkesi buraya koyamam.
Asla ama asla kabullenmediğim biri var. Günümüzün Hollywood yıldızı eski güreşçi Batista. O vücut nasıl olabilir de normal olur, aklım hayalim almıyor benim. Batista 2005 yılında şirkette zirvelere çıkmaya başladığı gibi anormal vücudu yüzünden steroid iddialarının hedefi oldu. 2007 yılında ESPN'in eczaneden steroid alanlar listesinde Batista'nın da adı vardı. Bunu duyduğu gibi çok sinirlendi ve asla kullanmadığını, tamamen doğal bir vücudu olduğunu söyledi. İlginç şekilde girdiği hiçbir testten de steroid kullandığı sonucu çıkmadı. Full time güreş kariyerinin sonlarında sıklıkla sakatlanmaya başlamıştı ve bunlar normal gibi durmuyordu. Birçok söylentiye göre steroid kaynaklı sorunlardı. Ne olursa olsun Batista girdiği testlerden hep temiz çıktı. Rey Mysterio'dan sonra gelecek o maskeli güreşçi arayışları her zaman oldu. 2011 yılında şirkete getirilen Místico, Sin Cara adıyla ringlerde boy gösteriyordu. Büyük umutlarla alınmış olsa da hayal kırıklığı ile sonuçlanan bir deneyim oldu. Sin Cara sağlık testlerinden geçemedi ve ceza yedi. Zamanla da Sin Cara karakteri başka bir güreşçi olan Unico tarafından sergilendi. Hakiki Sin Cara olan Místico hiçbir zaman steroid kullandığını kabul etmedi. Testte pozitif çıkmış olmasını diz sakatlığı için doktorun vurduğu iğneye bağladı ancak WWE çoktan kararını vermişti. WWE tarihinde görüp görebileceğiniz en güçlü adamlardan biri olan Mark Henry de hiçbir zaman steroid kullanmadığını söyleyenlerden. 90'larda WWE'ye gelmeden önce kendisi zaten olimpik bir halterciydi. Çok küçük yaşlarından itibaren sporla içli dışlı olan Henry uzun yıllardır ağırlık kaldırıyordu. Ailesinden gelen genlerden dolayı çok iri biri. 1996 Atlanta Olimpiyatlarından sonra WWE güreşçisi oldu. Büyük steroid davalarından kısa bir süre sonra şirkette olan Henry'e kimse bu soruyu soramıyordu bile. Zaten uzun zamandır sporun içindeydi. 1996 yılında LA Times'a verdiği bir röportajda kullanmadığını resmen açıklamıştı. Şahsen ben de tamamen doğal olduğunu düşünüyorum. Knox County Belediye Başkanı'yla devam ediyoruz. Cumhuriyetçilerden Glenn Jacobs. Kendisi Undertaker'ın kardeşi Kane'den başkası değil. Çok iri bir güreşçi olmasına rağmen vücut yapısı biraz değişik. Yıllarca WWE'de güreştikten sonra siyasete atıldı. Cumhuriyetçi Parti'den Tennessee eyaletinin Knox ilçesinde belediye başkanı oldu. Kariyerinde hiçbir zaman steroid testlerinden pozitif sonuç almadı. Ancak 2018 yılında "Gençlerimizi steroidlerden koruyun" adı altında faaliyetler yapan bir aktivist grup Kane'i steroid kullanmakla suçladılar. Tabii ki bunlar siyasi hamleler. Kane, Knoxville News Sentinel'e verdiği röportajda tüm iddiaları yalanladı. Bahsedeceğim son kişiye geldik şimdi. WWE 2006 yılında Wellness Policy'ye başladı. Şirketteki güreşçiler kim olursa olsun bazı testlerden geçip eğer şirketin bu sağlık kurallarına uymazsa bir takım cezalar alıyorlardı. O tarihten günümüze WWE'de Wellness Policy şartlarından dolayı başı belaya giren en büyük güreşçi sanırım Roman Reigns'ti. 2016 yılında testlerden geçemediği için bir aylığına ceza yedi. Hatta bu konuyla ilgili şöyle bir tweet atmıştı. "Ailemden, arkadaşlarımdan, hayranlarımdan özür dilerim. Bahane yok, kendi hatam."
2018 yılında 10 milyon dolarlık steroid zincirinin lideri olan bir kişi Roman'ın adını vererek en iyi müşterilerimden biri dedi. Roman bunu yalanladı. O zamandan beri hiçbir şekilde testlerden kalmadı ve temiz çıkıyor.